Şimdi buna bir şey daha ekleyelim. Bütün bu büyük resmi görüyoruz ya hep beraber. Bakın İYİ Parti'de bu birkaç gün içinde çok stratejik bir değişiklik oldu. Bu değişikliği biz önümüzdeki günlerde nereye evrileceğini göreceğiz. İYİ Parti yola ilk çıktığında MHP'nin ilk çıktığında MHP'nin lideri olmak için çıktı Meral Akşener. Al takke ver külah yaptırtmadılar, partiden de attılar. Ama Meral Hanım ve arkadaşları, MHP'den kopan siyasetçiler yeni bir oluşum kurdular. Yola çıktılar. MHP'ye alternatif bir oluşum. Fakat bu oluşum biraz kendi siyaset yolculukları, biraz Meral Akşener'in insanlarla konuşan yaklaşımı, iletişim kurabilmesi farklı kesimlerle, biraz Türkiye konjonktürü belki kendi hayallerinin ötesinde yeni bir yere evrildi. Bir anda AK Parti'nin alternatifine dönüştü. Yani hayaller MHP'nin alternatifi bir parti kurmaktı. Belki de, bilmiyoruz, belki içinde daha farklı şeyler vardı ama ilk yola çıkış öyleydi. Ve de zaman içinde ana akımın alternatifi, yani merkez sağda AK Parti'nin alternatifi bir partiye dönüştü. Ama tam da dönüşememişti. Çünkü MHP'den yola çıktığı aynı arkadaşlar olduğu için bazı yerlerde olmadık laflar çıkıyordu İYİ Parti'den. Herkes diyordu ki ya nasıl olacak şimdi bunlar 6 kişi aynı masaya oturdu ve şu anda nasıl anlaşacaklar yani. Bir de hep kışkırtmalar var, çomak sokmalar var. Bak görüyor musun İYİ Partililer işte HDP bilmem ne, böyle laflar var. Meral Hanım bir noktaya kadar idare etti ama dün kendi parti içinde bir devrim yaptı ve Koray Aydın ve ekibini daha arka plana aldı ve şimdi nasıl bir ekip kuracak bilmiyoruz. Yani delege yapısını mı değiştirecek, ya nasıl bir İYİ Parti'nin yeni yüzleri çıkacak, merkez sağ nasıl kucaklayacak bilmiyoruz. Ama en azından kendi yolculuğunda önemli bir adım attı şu anda Meral Hanım. Ben AK Parti stratejisti olsam derdim. Bakalım bu adım bizi nereye götürecek? Biz şimdi yeni bir İYİ Parti ile karşı karşıya kalacağız. Şimdi 6 partinin masaya oturduğu bir birliktelikten bahsediyorduk. Bence bu adımıyla aslında şu anda 2023'ün İYİ Partisi'nin ilk adımını atıyor. Bir de bunu ekleyeyim biraz önce anlattığım hikayeye. Sizce Erdoğan'ın Türkiye'nin içinde de yeni bir adım, yeni bir hamle, yeni bir rüzgar, yeni bir heyecan yaratmasına ihtiyaç var mı yok mu? Siz karar verin. Ne yazık ki 6 liderin bir masaya oturması o rüzgarı yaratmadı. Şimdi İYİ Parti'nin bu strateji değişikliği yaratır mı bilmiyorum. Hala neyi beklediklerini de anlamıyorum.
Yani hala bir cumhurbaşkanı adayını çıkartmıyorlar. Çıkartamıyorlar. Çıkartamıyorlar mı çıkartmıyorlar mı emin değilim. Ama zaman sayacı geriye doğru saymaya devam ediyor. Şunun şurasında bir yıl bir ay, bir yıl 2 ay kaldı yani. Yani ekonomik krizin böylesine AK Parti'yi köşeye sıkıştırdığı bir ortamda bu altı liderin tek tek ya da hep beraber Türkiye'yi bir seçim atmosferine sokmaması da Allah akıl fikir versin dediğim bir tuhaf gelişme. Yani ortada bir top var, hani şey için, siyasetçi için diyorum, muhalefet için. 90'a takılacak, ayağın ucuna gelmiş, sen bakıyorsun, yandakine pas veriyorsun, o oradakine pas veriyor. Geriye çekiliyorsun, abi şurada bizim biraz daha oynayalım, şurada biraz daha top gezdirelim diyorsun. Oysa orada yani maçı ya alacaksın ya almayacaksın. Ve de zaman azalıyor. Türkiye'de futbola hoş geldiniz. <laughs> Böyle değil mi abi yani? <laughs> Benim dediğim futbol İngiltere'de böyle. Hadi abi yüklenelim, yüklenelim, yüklenelim. <laughs> Biz de ver abi pası geriye. Dur abi şuradan bir oyuncu değiştirelim. Şey yapalım. Öyle bir hava var. Merakla bekliyorum. Bakalım. Umarım yani dilim döndüğünce sizlere yarım saat içinde Erdoğan'ın seçimi aslında bugünkü manşetimiz o olmalı. Hani Sophie'nin seçimi. Erdoğan neyi seçecek? Bütün hepsinin özetine gelelim isterseniz. Erdoğan neyi seçecek? Otokrat bir lider olmayı mı? Demokrat bir lider olmayı mı? Çünkü biz her iki Erdoğan'da gördük. Yani her ikisini de gördük yani. Bu dünya gözüyle gördük üstelik. Hangisini seçecek? Önümüzdeki günlerde seçtiği bu yeni kimlik ya da kendi kimliklerinden bir tanesi bir anlamda Erdoğan'ın ve Türkiye'nin siyasi geleceğini hem Türkiye içinde hem dışında, hem sizin ekonomik olarak masamızda hem de farklı çevrelerde, dünyada hepimizin de yerini belirleyecek. Tabii yani Erdoğan'ın hani dünya şeyinde, sahnesinde demokratik bir lider olup içeride dediğim dedik ben abi iktisatçıları dinlemem, onlara bakmam, şunları hiç demokrasiyi boş ver, onları hallederiz falan demesi ne yazık ki bana en azından hani değil bir Nobel Edebiyat Ödülünü alsın. Tamam, tıp ödülünü Gökhan Hotamışlıgil'e vermeyelim bu yıl, onu da verelim Erdoğan deseniz yine de bence seçim kazandırmaz gibi geliyor. Kafanızı çok mu ütüledim? Kusura bakmayın yani. Biraz da ciddi konular konuşalım. Hep böyle hakara makara yapıyoruz. Bazı önemli konuları gerekli ciddiyetinde yeterince zaman konuşamıyoruz diye düşündüm. O yüzden uzun bir süredir biriktirdiğim kimi siyasi önemli fikirlerimi bir şöyle önünüze dökeyim dedim.
Şimdi benim aklım karıştı. Meltem'le bir koordinasyonsuzluk oldu. Biz de bu hafta sonu bir belgesel hazırlıyoruz. Aslında bu halı meselesiyle de biraz alakalı. Biz de bu en son bu ayçiçek yağında bir sıkıntı var. İşte buğday gelecek mi gelmeyecek mi? Yani gıda sektöründe bir zamanlar Türkiye kendisine yeten bir ülkeydi. Ne oldu da Türkiye bugün 3-5 tane geminin taşıdığı ayçiçeğine muhtaç duruma geldi diye bir özel belgesel hazırladık. Bir aydır buna uğraşıyoruz. Ve de onu da bu pazar yayınlayacağız. İsterseniz gelin o belgeselde ne anlatıyoruz onu gösterelim size.
Yani Türkiye adım adım tarımdan uzaklaştırıldı. Böyle olunca da üretmek yerine ithal etmek daha uygun diye düşünüldü.
Zaten çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Biz Türkiye'nin en çok kullandığı temel gıda maddeleri ayçiçek yağı ve buğday. Buğdayı Rusya'dan, ayçiçeğini Ukrayna'dan alıyoruz. <laughs> Dolayısıyla ikisi de birbiriyle savaş halinde.
Biz ne inşaatı yiyebiliriz, ne denize kumunu da bir şey yapabiliriz. Ama biz buğday olmazsa, ayçiçeği olmazsa, domatesimiz, biberimiz olmazsa biz yaşayamayız.
İnşallah bizlerin sesini sizlerin vasıtasıyla duyarlar. Biraz olsun daha özverili, daha bizlerle iç içe, bizleri küstürmeyecek şekilde. Yani bilmiyorum artık ne olacak ne bitecek ama karamsarlık hepimizde var.
Ya çok şeyler istemiyoruz yani. Geçinelim. Öyle yani çok büyük paraların peşinde de değiliz biz. Sadece ya ayakta duralım yeter ama bu şartlarda duramayız artık. Mümkün değil.
Şu anda çok şanslı bir noktadayız. Neden? Çünkü tarımla ilgili yapılabilecek bütün hataları yaptık. Yani geriye yapılacak bir hata kalmadı.